Canım izin verir misin? Gel, gel Fırat'cığım.
Ay.
İyi misin?
İyiyim. Hasta muamelesi yapma bana, tamam.
Hastaneden çıkıyoruz, bana hasta muamelesi yapma diyorsun. Hem seni bu haline bırakmam, bir süre bizde kalacaksın. Öyle değil mi?
Yok artık.
Yok yok Fırat doğru söylüyor Irmak. Yalnız olmaz.
Tamam işte ya, bize gideriz.
Sermet Bey, sizde kim bakacak? Olmaz.
Bir sürü insan var evde ya. Bir kardeşime bakamayacak mıyım ben?
Hah, Can da geldi. Sermet Bey aklınız kalacaksa siz de gelin hadi.
Yok ben eve gideyim ya. Kaç gündür bu halde koktuk zaten.
Gel, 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 gel. Aa biz filmlerle ilaçları odada unuttuk. Ben onları alıp geliyorum.
Fırat, iyi misin?
İyiyim.
Narin sen de gel istiyorsan.
Yok yok, siz gidin. Ben uğrarım daha sonra, tamam? Görüşürüz.
Sen iyi misin? Gözün aydın, Şadiye çıkıyor yarın öbür gün. Can'la Deniz Hanım barıştılar mı?
Ah haberiniz yok mu Sermet Bey? <laughs> Evlenmeye karar verdiler. Darısı başınıza.
Hayırlısı.
Görüşürüz Sermet.
Hadi çocuklar masaya hadi gel. Yemeğe gelirseniz sizi nereye götüreceğim biliyor musun yarın? Bu yeni açılan akvaryum var ya, içinde kocaman köpek balıkları var hani. Ama önce yemeğimizi yiyip hemen yatmamız lazım. Çünkü sabah erken kalkacağız, yoksa geç gidersek çok kalabalık oluyormuş. Hadi gelin, hadi. Eğer masaya gelirseniz sizi Luna Park'a götüreceğim. O içinde var ya bir dinozor falan.
İstemiyorum.
Hadi çocuklar masaya hadi gel. Yemeğe gelirseniz sizi nereye götüreceğim biliyor musun yarın? Bu yeni açılan akvaryum var ya, içinde kocaman köpek balıkları var hani. Ama önce yemeğimizi yiyip hemen yatmamız lazım. Çünkü sabah erken kalkacağız, yoksa geç gidersek çok kalabalık oluyormuş. Hadi gelin, hadi. Eğer masaya gelirseniz sizi Luna Park'a götüreceğim. O içinde var ya bir dinozor falan.
İstemiyorum.
Hep sen kuruyorsun değil mi bunları? Hı? Yaptıklarını diyorsun burnundan getireceğim ha? Ulan ben senin için evimi terk ettim. Ailemi... Senin ettim lan! Ailemi bıraktım, ben hadi şerefsiz sana! Öldürürüm lan seni! Yemedim, içmedim, çalıştım ulan ben! Adamlık yaptım lan! Uyumadım, içkiye tövbe ettim! Senin için şerefsiz! Bir adıma çalıştım lan! Kızım
İşte annem. İşte geçti.
Kızım olmuş! Benim hapislere girmiş lan!
Geçecek annem, geçecek, geçecek. Ben sizi alacağım. Babanızın bizi bulamayacağı bir yere götüreceğim. Tamam gülüm, geçecek, geçecek.
Beni mi düşürün lan? Adi şerefsiz! Hapislere girmiş lan! Hepinizi öldüreceğim! Sizin için yapmadığım kalmadı. Yemin ediyorum kendim öldürürüm! Allah belanızı versin!
Oh.
Evet. Nezire sana mis gibi tavuk çorbası yaptı. Bol limonlu, sevdiğin gibi. Afiyet olsun. Biraz içmeye çalış, çok iyi gelir.
Sağ ol Irmak.
Oh, yarın da çiçeklerini alırım. Öbür gün de evindesin inşallah. Oh, misler gibi uyursun günlerce. Vallahi çıkartmam seni yataktan Şadiye.
İnşallah öbür gün ablamın evinden bakacağım bu yıldızlara.
Al canım. Yeni demledim.
Sağ ol Kader abla.
Yine ne yazmış seninkisi?
Biz hep birbirimizin kaderi olduk. Ne kadar dolambaçlı, taşlı topraklı, delik deşik yollara sapsak da varacağımız menzil hep senle ben. Bütün bedeller ödendi. Diyetler verildi. Cezalar çekildi. O menzilde durmuş seni bekliyorum. Geriye bakmak, geçtiğimiz yollardan konuşmak yok. Yolculuk bitti. Kontağı kapatıp yerleşmek, kök salmak vaktidir artık Şadiyem.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.